Rükneddin'in aynalarda ağladığı kadar var. Bir mevsimin kıyısından tutarsan Rükneddin, kurak ovalara yağmurlar yağar. Ayak bileklerinden kavrarsan bir harfi, kalbin şiir olup vadilerini sular. Senin de vadilerin vardır Rükneddin. Kehanetler kurarsın, yağmalarsın kendini. Kurtarıp o yangında ilk önce kalbini, niyedir aynalarda azalır sesin? Doktorum, ben bu kalbimi sarınır örtünürüm. Kış gecelerinde onu yakar ısınırım. Üşürsem helak olacağımdan korkarım. Doktorum, Gayya kuyusuna inmek istemem. Bana bir ip uzat, yağmurlar istemem. Aynaları kırarım, suretimi istemem. Mevsimler döne dursun, bu dünyayı istemem. Ben Allah'ı isterim. Ben hep aynalardan geçerim doktor. Aynalar benden geçer. Araftan bir sepet sarkıtırım aşağı, doluşur içine narin böcekler. Yaşamayı yeni öğrenmiş kelebekler üşüşür ben kalbimi sarkıtınca aşağı. Ben hep aynalardan geçerim doktor. Günahları için ağlayan kim varsa kanatlarıyla okşar onu melekler. Hep böyle midir? Kalbin hep böyle yavaş mıdır Rükneddin? Aynalar sana bir savaş mıdır Rükneddin? Yarın dudaklarından trenler geçer de kalbinin istasyonunda durmaz mı? Sen hiç satrançta yenilmez misin? Atına binip hep gider misin? Bilmez misin atından ayrı düşen bir vezir zehir gibi çoğaltır kanında yalnızlığı.
Ve nihayet şahlar da aynalardan geçer. Bir sen mi kalırsın bu rüyada Rükneddin? Herhalde hep böyledir. Bu dünya sevenlere bir tuzaktır Rükneddin. Sevenlere bir tuzaktır. Tuzaktır Rükneddin.